Sedbat Game.
Herkese merhaba arkadaşlar, Sedbat Game'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Galatasaray'la ismi çok sık anılan Erik Botheim'i konuşacağız. Nasıl bir oyuncudur, Galatasaray'a katkısı neler olur, en iyi özellikleri nelerdir gibi soruların yanıtını sizlere vermeye çalışacağım. Öncelikle Botheim'in profili ve geçmişiyle başlayalım. Botheim Norveç'in Oslo kentinde on Ocak iki binde dünyaya geliyor. Oyuncu bir seksen yedi boyunda ve santrfor mevkisinde görev alıyor. Botheim on bir yaşında Barcelona tarafından denemelere çağrılıyor ve on beş yaşında ise Norveç'in üçüncü lig takımlarından Lyn ile ilk profesyonel maçına çıkıyor. Bundan bir yıl sonra ise Norveç'in en büyük takımlarından Rosenborg'a transferi gerçekleşiyor. Botheim, Rosenborg'da geçirdiği üç sezon içerisinde ilk on birde çok nadiren görev aldı ve hocalar ona çok güvenmediler. Ve üç yılın sonunda da onu Stabæk'e, yine bir Norveç takımına kiralık gönderdiler ve Stabæk de onu çok oynatmadı ilk on birde ve ardından Rosenborg'a geri dönüyor. Rosenborg sözleşmesini feshediyor. Ve Botheim serbest statüdeyken, e, o sezonun son şampiyonu Bodo Glimt bir forvet oyuncusu arıyor. Elindeki hücumcuları satmış. E, Hauge gibi isimler. E, ve onun yerine elinde bonservisi olan Botheim'i alıyorlar. Ki son şampiyon olmalarına rağmen, e, Norveç standartlarına göre bile, e, harcama yapacak kaynakları yok pek. Bu yüzden Botheim'e yönelip Botheim'i alıyorlar. on yedi Şubat iki bin yirmi birde de Botheim'le sözleşme imzalıyorlar. Ve Botheim'in yükselişi Bodo Glimt'te başlıyor. Belki de sizin de hiç unutamadığınız bir maç olan, e, altı birlik Roma maçında kariyerinin en iyi maçlarından birisini çıkartıyor. iki gol ve üç asistle o maçı tamamlıyor. Bundan sonra zaten Avrupa devlerinin dikkatini çekiyor ve Rusya'da Krasnodar takımı Botheim'i transfer ediyor. Ve tabii Rusya'da savaş çıkınca, e, Ukrayna'yla U E F A'nın ona tanıdığı haklar doğrultusunda da sözleşmesini feshediyor Krasnodar ile ve şu an oyuncu bonservisi elinde bir şekilde yeni takımını bekliyor. Ve Botheim'in özelliklerine gelecek olursak belki de en önemli özelliği, daha doğrusu benim, ım, çok beğendiğim bir özelliği topa ilk dokunuşu ve topla dönüşleri. Çoğu forvetin ilk dokunuşu olabilir fakat dönüşlerde hantal olduğu zaman, e, ağır kalabiliyorlar. Fakat Botheim'de bu kesinlikle yok. Topa ilk dokunuşu çok iyi yumuşatıyor topu. Ya arkasını dönüp şut atabiliyor ya da uygun arkadaşına pas verip atağı olgunlaştırabilen bir oyuncu. Ve Botheim'in bir başka önemli özelliklerinden birisi de çok iyi pozisyon alması. Yani ceza sahası içerisinde gerçekten çok iyi pozisyon alıp bitirici noktada bulunabiliyor. Bir forvette olması gereken en önemli özelliklerden birisi. Bir başka özelliği de topu saklama özelliği. Yani hem oyun sıkıştığında hem de takımını rahatlatmak istediğinde Botheim bu işi çok iyi yapıyor. Onun dışında ikili mücadelelerde yine topu çok iyi saklayabilen bir oyuncu. Tabii fizik gücünün de bence bunda bir, e, artısı var. Gerçekten fizik olarak güçlü bir oyuncu. Bir başka önemli özelliği de kaleyi gördüğü anda şut atması. Oyuncu gerçekten çok güçlü ve sert şutlar atıyor.
Özellikle büyük takımlarda oyun sıkıştığı anda e, rakibi açmak için uzaktan atılan şutlar çok önemlidir ki Botheim bu konuda bence çok iyi. E, Galatasaray'da mesela bunu Babel yapıyordu. Babel'in uzaktan attığı goller vardı oyun sıkıştığında. Botheim de bu konuda bence çok başarılı. Bir başka önemli özelliği de kafa vuruşları ve bu konuda çok iyi gerçekten. Çünkü istediği yere istediği şekilde vurabiliyor. Yerden sektirerek attığı kafa vuruşu golleri var. Yine uzak köşelere veya yakın direğe attığı kafa vuruşu golleri var. Kalecilerin beklemediği e, pozisyonlarda beklemediği köşelere attığı goller var. Gerçekten kafa vuruşu konusunda çok iyi. Büyük takımlarda oyun sıkıştığında genelde yan ortalar denenir ve Botheim bu konuda bence çok etkili bir silah. Botheim için şunu kesinlikle söyleyebiliriz. Tam bir takım oyuncusu. Gerektiğinde geriye gelip pas alışverişi yapıp arkadaşlarını rahatlatabilen, oyunu açabilen, gerektiğinde kanatları açılıp yine topu sürebilen bir oyuncu. Çevik de bir oyuncu. Çok hızlı bir oyuncu değil fakat bir forvete göre bence yeterince hızlı. Ee, takım oyununa çok yatkın. Bence Okan Buruk sistemine çok uyacak bir forvet. Özellikle Galatasaraylılara e, en yakın örnek vermek gerekirse bence Elmander'e verebiliriz. E, ama Elmander'den çok daha üst seviye olabilecek bir forvet bence. Evet, Botheim'i elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve eğer yine takımlarımızın gündeminde olan oyuncuları Botheim gibi anlatmamı ve yorumlamamı istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Ve en önemlisi arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.
Sad But Game.